Güvenilir gıdanın bizler için kırmızı çizgi olduğunu çok farklı ortamlarda müteaddit defalar ifade ettik.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı son dönemde yaşanan zehirlenme vakalarının önüne geçilecek yeni yol haritasını açıkladı. Ocak ayından itibaren ülke genelinde yapılan gıda denetimlerine dikkat çeken Bakan Yumaklı, denetimlere ilişkin detayları paylaştı.
Ülke genelinde bir milyon yüz kırk üç bin denetim yaptık. Başta hijyen şartları olmak üzere ürünlerin uygun koşullarda muhafaza edilip edilmediği, işletmelerin kayıtlılığı ve onay durumlarını kontrol ettik. Numuneler aldık, analizler yaptık. Kurallara uymayan yirmi altı bin beş yüz doksan bir işletmeye iki milyar iki yüz altmış beş milyon lira idari para cezası uyguladık.
Bakan Yumaklı zirai ilaçların artık reçeteyle satılacağını açıkladı.
Bu sistemle birlikte artık zirai ilaçlar da bitki koruma ilaçları da aynı beşeri ilaçlar gibi bir ziraat mühendisinin reçetesiyle birlikte alınabilecek. Böylece istediği ilacı istediği zaman hiç kimsenin alması mümkün olmayacak. Bu uygulamayı önümüzdeki yıl bütün Türkiye'de inşallah hayata geçirmiş olacağız. Böylece hem zirai ilaç kullanımını bitkiye hangi ürün üretililecekse onun korunmasıyla alakalı kullanmak üzere kontrol altına alın, almış olacağız. Hem de özellikle pestisit kalıntısı konusundaki mücadelemizde önemli bir aşamayı geçmiş olacağız.
Bakan İbrahim Yumaklı, Almanya'dan İstanbul'a tatile gelen dört kişilik Afyonlu Böcek ailesinin hayatını kaybetmesi olayıyla ilgili soruşturmanın titizlikle devam ettiğini söyledi.
Bu talihsiz olayın bütün yönleriyle açıklığa kavuşturulacağından herhangi bir şüphemiz yok.